Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melon Sandbox'ta size bilgi vereceğim. üç tane falan. Belki biliyorsunuzdur. İlk bilgimizle başlayalım. Melon Sandbox'ta nasıl bebek olur? Olur yani bebek yaparsınız, onu öğreteceğim. Ya reklam girdi ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi burayı dolduracaksınız. Kollarını falan filan e, çıkaracaksınız. Öyle biliyorum. Hop. Durun. Ben şunu düzelteceğim. Şimdi eğer kafası koptuysa şunu yapın arkadaşlar. Hemen şuradan şunu alıyoruz. O yanlış. Kafayı takacağım, kafayı kafayı. Bütün vücudu birleştirdim, bir tane kafayı birleştirmedin ya. Heh, tamam. Şimdi bunları çıkartıyoruz. Allah. Şimdi bunun gövdesini alıyoruz. Da gövdesini tamam. Gövdesi burada herhalde. Durun arkadaşlar, ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir şey olduğunda e, şimdi buna Regen basıyorsunuz. Hemen bulayım şöyle Regen'ı. Regen mı bilmiyorum. Hop. Bakın canlandı. Vücudu iyileşmesi lazım. Siz şimdi bunları bir türlü yok etmeniz lazım. Ben bunları nasıl yok edeceğimi biliyorum. Böyle vurarak, yere vurarak. Hop. Hop. Hop.
Ben bunları yok edip geliyorum. Arkadaşlar yok edip geldim. Çok uğraştım. Ama siz bunu iki dakika olarak göreceksiniz. Evet. Bu ölmüş. Nasıl olabiliyor? Nasıl? He. O, dur yuvarlama, yuvarlama. Lan. Dur. Allah ya Rabbim ya. Sil. Şimdi arkadaşlar e, hemen kıyafetlere gelin. E, şu beyaz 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 kıyafet nerede? Heh. Tişörtü alın. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. Ben mavi yapacağım. Ama bazen orijinal rengiyle çıkabiliyor. O sorunu ben bilmiyorum. Melon Sandbox kendisi yapmış. Benimki birazcık böyle. Tamam tamam şöyle olsun, tamam. Böyle iyi. Şimdi buna giydiriyorsunuz, zaten yarısı yırtılıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi bunu Baby Melon diye kaydedin. Şuraya. Baby Melon. Bu ne lan? Ee, hemen şunu şöyle kaydedelim. Elim acıdı. Baby Melon. Baby Melon. Evet, Baby Melon. Save. Gördüğünüz gibi artık Baby Melon diye bir karakter çıktı. He, bakın gördüğünüz gibi. Bunlar birazcık uzağa doğuyor. İşte bak. Nya, nya, nya. Ee, sıradaki şeyimiz Melon'ı nasıl arabaya bindirebileceğiniz. Bunu bakın, Melon Sandbox oynayan kişiler kesinlikle bunu biliyordur. Ama oynamayanlar için söylüyorum. Çok kolay bir bilgi.
Diğer göstereceğim şeyi de Melon Sandbox oynayanlar biliyordur. Şimdi ilk melonumuzu ve arabamızı aldık. Gördüğünüz gibi. Şimdi durdurma tuşuna basıyoruz. Sonra onu arabaya sürüklüyoruz. Bakın arabaya biniyor. Bu kadar. Arkaya da binebiliyor. Ona da pumpkin koyalım. Durun. Bakın burada da pumpkin'e oturabiliyor. Gördüğünüz gibi böyle de R P yapabilirsiniz. Bu taktiği kullanarak. Ee, sıradaki bilgimize geçiyoruz. Durun. Evet, sıradaki bilgimiz nasıl benimle böyle silah tutturacağımız. Yani normal silah değil. Zaten direkt eline verdik mi tutuyor. Şimdi auto rifle'ı alın. Sonra bunun eline verin. Bakın çok kötü tutuyor değil mi? Ama biz bunun iki yerinden de tutmasını istiyoruz. O zaman bunu nasıl yapacağız? İlk benim hatırladığım kadarıyla ilk şunu şöyle yapıyorduk sanki. Lan, dur. Bu arada bu bilgiyi oyuncu Talha'dan öğrendim. Kendisi de Melon Sandbox videoları çeker. Şimdi ilk bunu şöyle yapın. Olsana kardeşim. Olmuyor, durun. Durun arkadaşlar, yanlış yaptık, yanlış. İlk önce şey yapacaktık. Ee, ilk durdurup oyunu şunu alacaktık. Bunu freezeleyecektik herhalde hatırladığım kadar. Aslını korumuş lezzetler hasata. Aklıma hep o reklam geliyor. Şimdi bunu böyle tutuyor. Gördüğünüz gibi. Ben şimdi oyunu durdurun. Oyunu durdurun. Oyunu durdurun. Evet. Durun. Şöyle. Sonra bunu freezeleyeceksiniz.
Son, yani bildiğim kadarıyla sonra diğer elinizi alacaksınız. Sonra bunu freeze'den çıkaracaksınız. Gördüğünüz gibi artık böyle tutacak. Yani ben tam yapamadım. Siz e, oyuncu Talha'dan yapa-, bakarak yapabilirsiniz. E, ben aşağıya hashtag'i etiketleyeceğim zaten videonun başlığına. E, bu, bugünkü videomuz bu kadardı. Size Melon Sandbox'taki üç e, bir şeyler öğrettim. Yani üç bilgi verdim. Son iki tanesi e, şey nedir? Melon Sandbox'lar oynayan için Melon Sandbox oynayanlar için çok kolaydı. E, e, sabitleyeceğim. Ya sabitleyeceğim diyorum. Konuşmayı unuttum. Oyuncu Talha'ya video etiketleyeceğim. Şey, ondan sonra ondan bakarak da yapabilirsiniz. Yani bazı videolarında var. Mesela bu arada mesela hırsız hırsız videosunda var. Yani oyuncu Talha izleyenler de vardır. Neyse, videoyu gereksizce uzatıyoruz. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bay bay.